Sovos dijital dönüşümde aslında regülatif anlamdaki ihtiyaca hizmet veren bir firma. Türkiye'de yaklaşık olarak 12 yıl önce e-fatura hayatımıza girdi ve bununla birlikte diğer regülatif gereksinimler olan e-fatura, e-arşiv ve irsaliye gibi ürünler açısından hizmet vermekte. Yani ERP sistemlerin devlet raporlaması tarafıyla ilgilenmekte. Yaklaşık 100'den fazla ülkede de regülatif anlamda vergi uyumuna hizmet eden bir firma olarak kısaca adlandırabiliriz. Şirketi bu şekilde özetleyebiliriz. Sovos dönüşüm sürecinde aslında sürekli uyumluluk hizmeti vaat etmekte müşterilerine. Yani burada şundan bahsedebiliriz. Bazen bir ülkenin gereksinimleri aynı regülatif uyumluluk konusundaki gereksinimleri değişiyor olabilir. Buna hizmet vermeye devam etmesi gerekiyor. Bazen o şirketin gereksinimleri değişiyor olabilir. Dolayısıyla aslında SOVOS'un vaadi sürekli uyumluluk. Buna şu şekilde örnekler verebiliriz. Bazen ERP sistemleri değişiyor. Bazen şirket birleşmeleri, şirket legal değişimleri söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla gerek şirketin gerek ülkenin o anki gereksinimine hizmet etmesi, sürekli uyumlu olması SOVOS'un dönüşüme en büyük katkısı. Gelecek vizyonu içinse tabii bu kadar dijitalleşen bir dünyada aslında geçmiş verilerden yola çıkarak bir öngörü hesaplamayı istiyoruz. Yani bu yolda ilerlemeyi istiyoruz. Aslında SOVOS'un vizyonunu da kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Transformation açısından aslında ortak bir Sovos platformu bunun için en güzel örnek. Çünkü merkezileşmiş bir yapı üzerinden bütün ülkelerden ilerlemeye çalışıyoruz aslında. Ortak bir raporlama dili üretiyoruz. Dolayısıyla bir şirketin birçok departmanının, diğer ülkelerdeki departmanlarının, çalışanlarının ortak bir raporlama diliyle bir dil konuşabilmesini, daha az stresle, daha hızlı raporlamalar, daha şeffaf raporlamalar sağlamasına yönelik çalışıyoruz. Buna Transformation çok güzel hizmet ediyor aslında. Teknolojide SOVOSi ürününü aslında tanıtabilirim. Bu da yeni yayınlanmış bir ürünümüz ve aslında saniyeler içinde analitik raporlamalar üretiyoruz doğal dil işleme modeliyle birlikte. Önceden bu tarz analitik raporlar için, bu özel finansal datalardan çıkartılan raporlamalar için aylarca süren projeler gerçekleşiyordu. Şu an saniyeler içinde SOVOSi ürünü ile birlikte bu raporlamalar müşterilerimize çıkartılabiliyor. Dolayısıyla teknolojide bundan bahsetmesek olmaz. Tabii küresel anlamda da ortada çok fazla dijital veri oluştu. Dolayısıyla trendimiz bu verilerden yararlanmak, bu verilere göre rekabet ortamında müşterilerimize hizmet sağlamak. Bundan bahsedebiliriz. Yani bu öngörülerle birlikte bir dijital ortama hizmet vermeye çalışıyoruz diyebiliriz Sovos olarak.